50. sorumuz, bir giyim firması her ay eşit miktarda gömlek dikip bir yılda belli sayıda gömlek dikmeyi planlamıştır. Firma makinelerin bazılarının arızası dolayısıyla 7. ayın sonuna kadar %30 daha az gömlek dikmiştir. Firmanın yıl sonunda planladığı gömlek sayısına ulaşması için kalan ayların her birinde dikmesi gereken gömlek sayısı planlanana göre yüzde kaç artırmalıdır diye soruluyor. Şimdi 12 aylık bir işlemimiz var arkadaşlar. Şöyle düşünelim. Birinci ay, ikinci ay böyle devam ediyor. 7. aya kadar. Sonra 8. ay, 9. ay, 10. ay, 11 ve 12. ay. Buraya da toplam diyelim. Şimdi bu giyim firmasının planı şuydu. Her ay eşit miktarda gömlek dikip teslim etmek. Mesela diyelim ki her ay 100x tane dikmeyi planlasın. Öyle bir plan olsun arkadaşlar. Her ay 100x tane diksin. 12 ay olduğuna göre o zaman dikmesi gereken gömlek sayısı 1200x tane olur. Ama makinaların arızasından dolayı ilk 7 ay dikmesi gereken 100x tane gömleği dikememiş arkadaşlar. 100x'in %30 eksiğini dikmiş. Yani 100x'in %30 nedir? Sadeleştirirsek 30x eksik dikecek bakın. Yani 100x'ten 30x çıkarırsak her ay 70x dikecek. Yani 70x, 70x, 7. aya kadar 70x. Dolayısıyla burası arkadaşlar 7 çarpı 70x 490x tane gömlek yapar. Şimdi siparişlerini zamanda tamamlamak istiyor. Dolayısıyla şu kalan 8, 9, 10, 11 ve 12. aylarda daha fazla gömlek dikmesi lazım. Peki ne kadar gömlek kalıyor bu aylarda dikeceği? 1200'den 490'ı çıkarırsak arkadaşlar, buradan 400 çıkarırsak 800, 710x tane daha gömlek dikmesi gerekiyor. Peki bu 710x gömleği kaç ayda dikecek? 1, 2, 3, 4, 5 ayı var arkadaşlar. O zaman 710x'i 5'e böldüğümüzde 100 kaç yapıyor? 142x tane dikmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani buradaki her ay 142x tane dikmesi gerekiyor.
Peki plan neydi? 100x tane dikmekti. Ama ne kadar dikmesi gerekiyor? 142x tane dikmesi gerekiyor. O zaman ne kadar artırmış oluyor? 42x artmış oluyor arkadaşlar. Yani üretimini %42 artması gerekir. Yani doğru seçeneğimiz arkadaşlar E seçeneği olacaktır.